Dağdan Adamlar kanalından hepinize merhabalar. Daha önce kül suyundan kostik nasıl yapılır onu aktarmaya çalışmıştık. Şimdi de yaptığımız e, kül suyundan hazırladığımız kostik ile zeytinyağından sıcak yöntem ile sabun yapmaya çalışacağız. Öncelikle e, ben üçe bir kullanacağım. Yani bir birim zeytinyağı kullanacağım. üç birim kostik kullanacağım. Yani kül suyu kullanacağım. Şimdi öncelikle e, tartımızda bir yağımızı, pardon kostiğimizi tartalım. Evet, yüz gram yağ kullanacağım için üç yüz gram şimdi kül suyumu koyuyorum. Evet. Bunu tenceremize aktarıyoruz. Ten-, çelik tenceremize. Evet, şimdi de yüz gram yağımızı ölçüyoruz. Yağımız da tamam. Şimdi öncelikle e, kostiğimizi bir kırk elli dereceye gelene kadar küçük tüpte kısık ateşte ısıtacağız. Daha sonra yağımızı ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, tenceremizi tüpünü üstüne koyduk. Altını yakıyoruz. Evet. Şimdi elli derece kadar olana kadar ısıtacağım. Daha sonra yağ üzerine ilave edeceğim. Ee, az yapmamın nedeni gerçekten çok zor bir iş arkadaşlar. Yani bu oranı tutturmak gerçekten çok zor. Kül suyunuzla alakalı, bu yağınızla alakalı, işte külünüz hangi ağaçtan yapılmış onunla alakalı. Ben külümü fırından aldım.
E, fakat içinden neler çıktı anlatamam yani. <laughs> Köye sadece meşe külü. Yani arkadaşlar içinden tel bile çıkıyor ya, kablo bile atılmış. İşte jelatin çıkıyor. Bunlar çok etkiliyor. Çok zor bir iş. Onu söyleyeyim önceden. O yüzden az bir oranda yapıyorum. Birçok kez de denedim bu oranı tutturana kadar. Belki yirmi kez yaptım. Aynı kül suyunu kullanarak az az ölçü ölçe. Zor bir işlem. İnternetteki videolara baktığınız zaman hiçbir şekilde böyle bir renk göremezsiniz. Kül suyu değil yani yaptıkları. Hele kül suyundan soğuk işlem imkansız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, bakalım ne kadar iyi bir sabun elde edebileceğiz. Şu an yirmi derece oldu. Kül suyumuz elli dereceye ulaştı. Şimdi yavaş yavaş yağımı içine ilave ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hemen bir renk değişimi başladı. Evet, karışım doksan dereceye ulaşana kadar karıştırıyoruz. doksan dereceye ulaştıktan sonra doksan derece ve yüz yirmi derece arasına sabitliyoruz ısıyı ve on beş dakika arayla on beş dakika dinlendirip beş dakika karışımı karıştıracağız. Ta ki istediğimiz kıvamı gelene kadar. Şimdi ben on beş dakika dinlendireceğim. doksan ve yüz yirmi derece arasında pişirmeye devam edeceğim. on beş dakika sonra bir beş dakika karıştıracağım. Sonra aynı uygulamayı sabunumuz olana kadar devam edeceğiz. Evet, yaklaşık on beş dakika oldu. Şimdi beş dakika karıştıracağım. Sonra aynı şeyi tekrarlayacağım. Sabunlaşana kadar, puding kıvamına gelene kadar. Arkadaşlar yaklaşık iki saattir on beş dakika arayla beş dakika karıştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi köpüklenme arttı. Tam bu sırada şöyle kaya tuzu ilave edeceğim. Karıştırıyoruz. Sabunlaşma olana kadar, yani puding, puding kıvamına gelene kadar bu on beş dakika arayla karıştırmaya devam edeceğim.
Pudingleşmeye başladı. Yavaş yavaş son aşamaya doğru geliyoruz. Arkadaşlar üç saatin sonunda sabunlaşma işlemi bitti. Şöyle gördüğünüz gibi kıvam aldı ama içinde hafif bir yağ var gibi. Biraz soğuduktan sonra kalıbı alacağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç saatin sonunda zeytinyağımız sabuna döndü. Şöyle gördüğünüz gibi puding gibi bir kıvam aldı. Şimdi bu aşamada birazcık soğumasını bekleyeceğim ve içine e, şu an pek güzel kokmuyor, <laughs> kokmuyor. O yüzden şöyle gördüğünüz ardıç meyvesi, e, ardıç ağacının meyvesinden ezdim birazcık. Çok güzel kokuyor. Ondan içine katıyorum. Karıştırıyorum. Biraz bekledikten sonra da kalıplayacağım. Son işlemimize geldik. Kalıplamaya ben şöyle e, silikon kek kalıbı kullanacağım küçük. İyice soğudu sabunum. Şöyle koyayım, sonra düzerim. Arkadaşlar e, kül suyu ve zeytinyağı kullanarak e, yaptığımız sabun işlemi nihayet sona erdi. Kalıpladığımız e, sabunu en az bir ay kurutmamız gerekiyor. En az bir ay bir süre var kuruması için. Sonuç olarak e, gerçekten zor bir işlem arkadaşlar. Başta da belirttiğim gibi. Yani internette bakın kesin bir video bulamazsınız. Yani ben birçok yabancı kaynağı da araştırdım. Yani verilen oran hiçbir şekilde birbirini tutmuyor arkadaşlar. Daha önce de belirttiğim gibi birçok deneme e, ve yanılma sonucu elde ettiğim kül suyuna uygun bir oran yakaladım. Bu benim için üçe birdi. Yani bir birim yağ, üç birim kül suyu kullandım. E, fakat yapacağım başka bir kül suyu ile aynı oranı kullanarak sabun yapmayı başarabilir miyim? Sanırım başaramayacağım. E, yani yapacağım yeni bir kül suyu için tekrar bir deneme yanılma süreci yapıp uygun oranı bulmam gerekecek. Bu gerçekten zor bir iş. Arkadaşlar özet olarak e, kül suyundan sabun yapımında doğru oranı yapacağınız kül suyu ile, yani deneme yanılma ile siz belirleyeceksiniz. Burada en önemli konu kül suyunuzun kalitesidir. Umarım yaşadığım ve size aktardığım tecrübeler işinize yarar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.